Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Zira çok güzel bir güne uyandık. Hemen sabah saatlerde Boğa burcundaki yeni ayı deneyimledik. Ee, bu Mayıs ayını güzelleştiren bir yeni ay oldu aslında. Yılın geneline şöyle bir baktığımda gerçekten bu Mayıs ayı kadar verimli, fırsat dolu, güzel enerjileri barındıran daha böyle bir zaman dilimini bulmamız zor olacak bu yıl içerisinde. Bu sebeple maksimum faydalanmanızı gerçekten kalbimden diliyorum dostlar. Şimdi bu boğa yeni ay ile ilgili uzun böyle bir saatlik epey detaylı bir video çektim. YouTube kanalımda yer aldı. Linki de paylaştım sizlerle. Henüz izlemediyseniz mutlaka izleyin dostlar. Çok faydalı bilgiler bulacaksınız orada aslında. Faydalanacağınızı düşünüyorum. Ee, peki şimdi bu videoda neyi konuşacağız? Perşembe gününü. Hatta hemen gelin konuya girelim. dokuz Mayıs Perşembe gününü konuşmaya başlayalım. Numerolojiden başlayalım. dokuz Mayıs iki bin yirmi dört tarihi karşımıza dört sayısını çıkartıyor. dört sayısının o frekansıyla gün içerisinde birçok olayı yaşayabiliriz aslında. Şimdi bu ne anlama geliyor? dört. Masanın dört ayağını düşünebilirsiniz. Burada dört ana element düşünebilirsiniz. Bu böyle sağlam, dengeli bir yapıyla alakalı bir sayı aslında. Uyum sağlamakla alakalı, denge sağlamakla alakalı, stabiliteyle alakalı aslında. He, ayaklarımızın üzerinde tam anlamıyla durmakla alakalı. Dolayısıyla bunun arkasında çalışkanlık vardır, çalışmak vardır. Dört sayısı genelde bize ne der? Çalış, çalış, çalış. Ee, çalışkan ol, istikrarlı ol, düzenli ol, disiplinli ol, kurallara uy, e, sınırları bil, bunlara saygı duy. Ama tembellik yapma, işleri safsaklama, bekle, beklemek e, doğru olmaz. Mesela bu perşembe günü biraz dinleneyim, biraz bekleyeyim, e, bugün işlerimi yapmayayım dersek büyük hata yap- yaparız aslında. Birçok terslikle karşılaşabiliriz. Bugün bu perşembe günü yapmamız gereken şey işlerimize, güçlerimize odaklanmak, maksimum e, böyle enerjimizi vermek aslında yapmamız gereken işlere, harekete geçmek, yani öncelikle harekete geçmek mutlaka. E, dört sayısı tabii ki tarota baktığımızda imparator kartıyla alakalı birazcık böyle e, işin içinde Satürnyen de bir enerji var. O yüzden istikrarlı e, olmak, azimli olmak, çalışkan olmak, e, doğru olmak, etik olmak aslında. Burada e, hep çok önemli olacak. Gün boyunca böyle bir enerji çalışıyor olacak ama astrolojik anlamda günü değerlendirecek olursak eğer, bakın gökyüzünde neler var.
Ay İkizler Burcu'ndayken güne başlıyor olacağız. Gerçi sabah güne başlamadan önce şöyle bir gece saatleriyle ilgili de bir iki şey söylemek istiyorum. Dolayısıyla bir şey söylemek istiyorum. Ee, Ay aslında e, Boğa Burcu'ndayken Neptün'le güzel bir kontakt yapacak. Tam da böyle sabaha karşı gece saatlerde. Dolayısıyla Neptün rüyalarla çok alakalı. Şunu söylemek istiyorum. Sabaha karşı göreceğiniz rüyaları not almayı unutmayın. Orada böyle anlamlı semboller olabilir, anlamlı e, mesajlar olabilir. Sizin için önem taşıyan mesajlar olabilir. Bunu söylemek istedim. Ve şimdi gelin bakalım sabah nasıl bir enerjiye uyanıyoruz. Ay İkizler Burcu'nda olacağı için artık burada bir kere çok daha e, ne denir ona? Hmm, E, hareketli olacağız, daha mobil olacağız. Ha, bu kelimeyi unutmuştum. Mobil olacağız. Yani bol bol seyahat edebileceğimiz bir gün bekliyor bizim. Yüksek tempolu bir gün gibi duruyor dostlarım. Ee, bolca seyahat olabilir ya da bir yere gitmiyorsak bile bolca e, iletişim e, trafiği e, yaşayabiliriz. Görüşmeler, telefon görüşmeleri, yazışmalar, e, eğitimlerle alakalı mesela gündemler olabilir burada. E, iletişim, ticaret, e, çocuklarınızla alakalı bir takım gündemler gün içerisinde bir böyle ön planda olabilir aslında. Bununla birlikte sabah saatlerde oldukça kıymetli bir enerjiyle güne başlıyoruz aslında. Ay Plüton arasında güzel bir üçgen açı var ki burada Plüton'un desteğiyle birlikte e, duygusal anlamda hem duygusal anlamda hem genel anlamda aslında çok daha zinde, daha güçlü hissedeceğiz. O yüzden evet, yüksek tempolu bir gün bizi bekliyor ama e, erken saatlerde güne başlayanlar için diyebilirim ki gerçekten oldukça verimli bir gün olabilir sizin için. Plüton'un desteğiyle birlikte çok güçlü ve hızlı adımlar atabilirsiniz. Ee, güzel bir şekilde yol alabilirsiniz. Ee, öğlen saatlerde de ayın bu sefer Mars'ta güzel bir etkileşimi var. Mars da zaten hareket enerjisini gösterir, cesareti gösterir. Dolayısıyla diyorum ya, bu perşembe gerçekten böyle evde kalıp pinekleme günü değildir kesinlikle. E, mutlaka harekete geçmemiz gereken bir gün. Hani günü çok verimli kullanmak istiyorsak eğer, bakın bu perşembe dinlenmek yok. E, tam tersine hızlı hareket etmek var. E, o yüzden e, bu şekilde kullanmaya çalışın lütfen. Gökyüzü bu anlamda bizi destekliyor olacak gün içerisinde. Mars'ın o desteğiyle birlikte çok daha cesur adımlar atabiliriz. E, çok daha hızlı davranabiliriz. Doğru adımlar atabiliriz. Güzel yol alabiliriz bu anlamda. Akşama doğru geldiğimizde ise yine hava durumu güzel. Bakın perşembe gerçekten oldukça güzel enerjiler var. Hani hem sabah hem öğlen hem akşam. Akşam ne var? Ay, ay düğümleriyle olumlu açıda olacağı için ve ay düğümleri genelde kadersel anlamda ilerlememiz gereken yönü gösterir bize. Dolayısıyla buradaki ayın ay düğümleriyle olumlu etkileşimiyle birlikte Bizim ilerlememiz gereken yolda aslında hem doğru yönde adım atmamız mümkün olabilir, hem daha hızlı böyle bir takım engellerle karşılaşmadan çok daha hızlı yol almamız mümkün olabilir. Birçok konuda bu yorumu aslında uygulayabilirsiniz, yorumlayabilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Yani burada belirli bir konu söz konusu değil. Hani bu mesela ikili ilişkilerle alakalı bir yorum değil ya da sadece kariyer ya da parayla alakalı bir yorum değil. Gündeminizde hangi konu varsa hepsi için geçerli bir şey. Yani yeşil ışık var yolumuzda. Dolayısıyla hani o kırmızı ışıkta beklemek yok. Hızlı bir şekilde yol alabiliriz. Gördüğünüz gibi oldukça güzel bir gün bekliyor bizi. Çok da verimli bir gün gibi görünüyor. Umarım hepiniz e, maksimum fayda e, sağlarsınız. E, bu perşembe, perşembeden maksimum fayda alırsınız dostlarım. Ben videoyu tamamlamadan önce e, şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Şimdi bugün sizin için bu boğa yeni ay ile ilgili video çekerken bir anda şöyle bir şey aklıma geldi. İşte ritüel konularına da değindim videonun sonlarında. Ee, ve aslında önümüzdeki cuma günü, şimdi biz perşembeyi konuştuk ama hemen bir gün sonra cuma günü çok kıymetli bir enerji olacak gökyüzünde. Özellikle Vedik astrolojiye göre e, Akshaya Tritiya günü olacak. Dolayısıyla hani e, Hint felsefesine göre yılın en şanslı günü. Çünkü hem güneşin ve ayın konumuyla alakalı e, o güneş ve e, ayın ışığı en yüksek noktaya geldiği bir gün olduğu için inanılmaz fırsatlarla dolu bir gün bizi bekliyor. Hem bolluk bereket açısından hem e, mesela ikili ilişkiler açısından. Bakın Hindistan'da özellikle bugüne e, şey denk getirmeye çalışırlar. Böyle düğünleri, önemli günleri, yatırımları vesaire. E, o yüzden gerçekten kıymetli enerjiler olacak. E, diğer taraftan baktığımda şimdi e, hemen öncesinde e, bir yeni ay yaşandı ve inanılmaz pozitif bir yeni ay yaşandı Boğa burcunda. E, gezegen e, konumlarına da baktığımda güzel bir gökyüzü var. Dolayısıyla böyle her taraftan baktığımda güzel bir etkileşim var. Hakikaten havada böyle güzel bir enerji akışı var. O yüzden video çekerken bir anda aklıma geldi. Cuma günü özel bir şey yapılmalı. Ve aklıma şöyle bir şey geldi. Dostlarım biliyorsunuz ben hani çok sık böyle ritüeldir, dilektir, duadır öyle şeyler sizinle paylaşmıyorum. Belki üç dört ayda bir ancak böyle çok özel bir gökyüzü konumu olursa paylaşıyorum. Mesela en son geçen yaz sanırım Temmuz ayı gibiydi, tam da hatırlamıyorum şu anda ama bir böyle yirmi bir günlük bir manifesto e, süreci e, yaşadık e, beraber. Yani uzun süredir beni takip edenler hatırlar. Geçen e, yazın beraber bir çalışma yaptık çünkü Instagram'da yaptık özellikle. Her sabah Erken saatlerde sizinle bir story paylaşıyordum. Beraber yapıyorduk aslında. yirmi bir günlük bir manifesto süreci yaptık. Orada tabii ki herkesin konusu farklıydı. Benim kişisel olarak bir konum vardı. Böyle uyku problemimle alakalı benim uzun yıllardır süren bir uyku problemim vardı. Ve aklınıza gelebilecek her şey, işte bitkilerden ilaçlara kadar, çeşitli yöntemlere kadar her şey denediğim ve işe yaramadığı e, halde bu manifesto sürecinden sonra gerçekten uyku sorunu çözmüştüm ve bununla kalmadı. Bu manifesto sürecinden o şifa enerjisi o kadar yoğun çalıştı ki benim hayatıma Theta Healing girdi. Bu da bir şifa yöntemi biliyorsunuz. Dolayısıyla Theta Healing zaten hayatıma girdi. Artık hayatımın bir parçası. Hatta eğitmenliğini de aldım ve önümüzdeki süreçlerde artık sizlere ders de vermeye başlayacağım. Bu arada bu Mayıs ayından itibaren seansları da vermeye başlayacağım. Bu anonsunu da buradan yapayım. Dolayısıyla gerçekten benim için çok böyle işe yarayan bir süreçti. Daha sonra, aylar sonra tabii ki uykuyla alakalı bu son birkaç ayda özellikle bazı geçirdiğim zor bazı dönemlerden geçtik biz ailecek. O yüzden burada birazcık o uyku düzenim tekrar şaştı. O yüzden ben mesela bu cuma günü yine uykuyla alakalı ve sağlıkla alakalı bir manifesto sürecine başlıyor olacağım dostlarım. Siz de eğer başlamak istiyorsanız şimdiden size haber vermek istiyorum. Cuma günü başlıyoruz. Ee, ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Bunun detaylarını şimdi geçen sene e, takip ettiyseniz siz zaten hatırlıyorsunuzdur detayları ama yeni gelen e, takipçiler için ben yeniden bir video hazırlayacağım. Şimdi yarın gündüz saatlerde yine YouTube kanalıma koyacağım o videoyu. E, Nasıl bir manifesto, ne şekilde yapılıyor? Orada kendi içinde bazı kurallar var çünkü belli bir sıralama var. Bunun altındaki mantık ne? Onu da anlatacağım videoda. Ee, böyle bir çalışma aklıma geldi bugün size video çekerken. Şimdi yarın bununla ilgili detaylı bir video hazırlayıp sizinle paylaşacağım. Hani bilginiz olsun, cuma günü başlamamız çok önemli burada olacak. O yüzden kaçırmamanız için ben şimdiden söylemek istedim. Ee, bilginiz olsun diye sevgili dostlarım. Evet, artık bu videoyu burada tamamlayalım. Fakat tabii ki hatırlatmadan bitirmeyeyim. Theta Healing yöntemiyle yaptığım his yüklemelerini hatırlatmak istiyorum. Instagram hesabımda bu videodan sonra ayrı bir post olarak paylaşıyorum genelde his yüklemelerini. Dolayısıyla bugünün, bu perşembe gününün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum diyorsanız eğer, orada paylaştığım his yüklemelerinin altında yorumlarda evet yazmanız yeterli dostlarım. Oradaki his yüklemeleri size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.